Aşkın hadimiyim. Sonsuz aşka ve kara sevdaya açtım gönlümü. Ömür boyu ölümsüz aşka adadım ömrümü. Aşkını gizliyorsan onun adı esarettir. Aşkını haykırıyorsan elbet adı cesarettir. Aşk için yaşarım, hadimiyim kara sevdanın. İstemem saltanatını fani yalan dünyanın. Aşkın hizmetkarıyım Leyla ve Mecnun misali. Fethedince yarın kalbini aşk kutsal aşk ali. Sevgi, saygı, sevda olmayınca dünya karma karışık. Dünya cennet gibi olur kalpler olursa aşık. Mecnun, Leyla, Ferhat Şirin birer aşk kahramanı. Kulak ver aşkın çağrısına, şimdi aşk zamanı. Aşıklar tutuşsun el ele ve gönül gönüle. Seven kalpler benzer rengarenk açmış gonca güle. Mecnun misali gezerim dünyayı diyar diyar. Rabbim hiç üzülmesin, ağlamasın, hep gülsün yar. Düşsem de aldırmam, yılmam aşk yolunda koşarken. Aşklar öksüz yetim kalmaz Mecnun Leyla yaşarken. Dünyalar cennete açılır aşka teslim olunca. Kalbim bayram eder gül yarın sesini duyunca. Kıyamet kopsa yarim vazgeçmem asla sevmekten. Ölüme gülerek giderim, korkmam hiç ölmekten. Ölümsüz aşklar elbet bir gün olacak revaçta. Kalbin cennete benzesin, kalbini aşka aç da. Sevdalar kök salar seven kalpte barındığında. Kalpler yeniden doğar günahtan arındığında. Neyleyim dünyayı, bir ömür aşk için yaşarım. Kutsal aşkı tatmayan taş kalplere şaşarım. Kimin gücü yeter bir aşkı kalbe sığdırmaya? Yemin ettim düşen aşkı semaya kaldırmaya. And içtim gözle kalp arasında köprü kurmaya. Aşktan dönersem razıyım güller gibi solmaya. Sevda tohumu saçarım avuç avuç bayıra. Tohumlar açmazsa ağlarım hıçkıra hıçkıra. Yiğidim sevdaya aşka ban kuru ekmeğini.
Aşka hadim ol Rabbim zayi etmez emeğini. Tevbe et, arın günahtan, halis olsun niyetin. Kurtuluşu sevgiyle olacak beşeriyetin. Dikenli yollar dönecek bir bir gül tarlasına. Cennet mekan olsun aşığın kara sevdasına. Yüz bin defa ölsem de ederim aşkı himaye. İsterim tertemiz bir aşk, istemem asla paye. Gafiller hiç bilmez ölümsüz aşkın kıymetini. Seven kalplerle doldur yüce Rabbim cennetini. Kerem ile aslı aşka hizmet eden bir kuldu. Aşıklara saygı kalmayınca kalbim burkuldu. Gelecek aşıklara miras kalsın aşk destanı. Dünyaya hiç değişilmez vuslatların bir anı. Garip gönlüm aşk denizinin kaptanı deryası. Kalp üzülünce arş-ı alaya ulaşır yası. Allah'ım canımı alsın aşktan dönersem şayet. Başıma belalar yağsa asla etmem şikayet. Mecnun'un bir avanesiyim, aşkın hadimiyim. Söyleyin aşka sırt dönecek kadar adimiyim. Aşık Bağ der ki yorgun gönlüm ol aşkın hadimi. Yüce Mevlam sevdayla sevgiyle doldur kalbimi.